Gecenin en sessiz saatinde, dünya uyurken sizin zihninizin içinde hiç susmayan o tanıdık sesin yankılandığını hiç hissettiniz mi? Belki sabah gözünüzü açtığınız ilk anda, belki de günün en yoğun anında aniden beliren o yüz, o isim veya o hatıra sizi olduğunuz yere mıhlar. Bu durum sadece basit bir hatırlama eylemi değildir. Sanki o kişi zihninizde bir ev kiralamış ve oradan çıkmayı reddediyor gibidir. Çoğu insan bu durumu bir zayıflık, iradesizlik veya kurtulması gereken bir takıntı olarak etiketleme eğilimindedir. Ancak hissettiğiniz bu yoğun çekim aslında insan olmanın en derin katmanlarından birine işaret eder. Bu deneyim, zihnin, kalbin ve ruhun aynı anda konuştuğu, mantığın sınırlarını aşan ve sizi kendi iç dünyanızla yüzleşmeye çağıran çok boyutlu bir fenomendir. Bu yüzden kendinizi suçlamayı bırakın. Çünkü yaşadığınız şey bir hata değil, bir mesajdır. Görünürde sadece birini düşünmek gibi duran bu eylemin arkasında, psikolojinin bilinçaltı mekanizmalarından ruhsal bağların görünmez iplerine kadar uzanan, sessiz ve derinden işleyen muazzam bir yapı vardır. Bu sürekli düşünme hali, buzdağının sadece görünen kısmıdır. Suyun altında ise korkularınız, arzularınız, tamamlanmamış hikayeleriniz ve ruhunuzun büyüme isteği yatmaktadır. Bu anlatıda sizi uykusuz bırakan veya gününüzü ele geçiren bu düşüncelerin kökenine inmek için psikolojik gerçekleri ve hafif, modern bir maneviyatı harmanlayan 10 derin işareti birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız zihninizin kilitli kapılarını aralayacak ve kalbinize huzur getirecek bu 10 aydınlatıcı gerçeğe doğru yolculuğumuza başlayalım. Tamamlanmamış duygusal döngülerin çağrısı. Zihninizin bir kişiye sürekli takılıp kalmasının en güçlü psikolojik nedenlerinden biri, aranızdaki hikayenin zihinsel ve duygusal düzeyde henüz tam bir sona ermemiş olmasıdır. İnsan zihni belirsizlikten ve yarım kalmışlıktan hoşlanmaz. Bilinçaltınız tamamlanmamış her olayı, söylenmemiş her sözü veya yaşanmamış her potansiyeli çözülmesi gereken bir bulmaca gibi sürekli önünüze getirir. Psikolojide Zeigarnik etkisi olarak bilinen bu durum, ruhsal dünyada ise enerjinin bir yere akamayıp kendi içinde devir daim yapması anlamına gelir. Siz o kişiyi düşünmüyorsunuzdur aslında. Siz o kişiyle ilgili havada asılı kalmış ne olabilirdi ihtimalini veya içinizde ukde kalan o son cümleyi düşünüyorsunuzdur. Zihin bu boşluğu doldurmak için senaryolar üretir, anıları tekrar oynatır ve sizi o kişiyle sürekli bir içsel diyaloğa zorlar. Bu durum aslında ruhunuzun denge arayışının bir göstergesidir. Sisteminiz açık kalmış bir dosyayı kapatıp huzura ermek istemektedir.
Ancak bizler çoğu zaman bu düşünceleri bastırmaya çalışarak aslında onların gücünü daha da artırırız. Oysa yapılması gereken bu düşünceyle savaşmak değil, onun bize neyi tamamlamamız gerektiğini fısıldadığını duymaktır. Belki de bu döngü o kişiden bir cevap beklediğiniz için değil, sizin kendinize bir cevap borçlu olduğunuz içindir. Zihniniz, fırtınalı bir havada açık kalmış ve rüzgarla sürekli çarpan bir pencere gibidir. O pencereyi kapatmak için dışarıdaki fırtınayı durduramazsınız. Ama içeri girip kolu çevirecek güce sahipsiniz. Kendi içinizde o kişiye değil ama o duruma dair bir kapanış yaptığınızda zihninizdeki gürültünün de yavaşça dindiğini fark edeceksiniz. Şimdi durun ve kalbinize şu soruyu sorun. Gerçekten onu mu özlüyorum, yoksa hikayemizin sonunu kendi istediğim gibi yazamamanın huzursuzluğunu mu yaşıyorum? İçsel aynalama ve yansıtma yasası. Bazen birini zihnimizden atamamamızın sebebi, o kişinin bizde bastırdığımız veya henüz keşfetmediğimiz bir yönümüzü bize ayna gibi yansıtıyor olmasıdır. Karşınızdaki kişi de sizi hayran bırakan veya tam tersine sizi inanılmaz derecede rahatsız eden özellikler, aslında sizin kendi bilinçaltınızın derinliklerinde saklı olan parçalarınızdır. Eğer birini sürekli düşünüyorsanız, bu düşüncelerin yoğunluğu, o kişinin sizin iç dünyanızda neye dokunduğuyla doğru orantılıdır. Psikolojik olarak projeksiyon, yani yansıtma dediğimiz bu mekanizma, ruhsal gelişimde ise öteki bendir ilkesiyle açıklanır. O kişi, varlığıyla sizin içinizdeki uyuyan devi veya saklanan çocuğu uyandırmış olabilir ve zihniniz bu uyanışın kaynağına, yani o kişiye odaklanarak bu değişimi anlamlandırmaya çalışır. Bunu daha iyi anlamak için yaşanan gerçek bir durumu isimlerden bağımsız olarak ele alalım. Bir zamanlar son derece disiplinli, kontrollü ve hayatını kurallar üzerine kurmuş birisi, hayatına giren ve hiçbir plan yapmadan rüzgarın estiği yöne göre yaşayan özgür ruhlu bir insanı zihninden çıkaramıyordu. Başlangıçta bu düşünceleri aşk sandı, sonra öfke olarak tanımladı, o kişinin sorumsuzluğuna kızdığını düşündü. Ancak derin bir içsel çalışma sonrası fark etti ki, zihnini meşgul eden o kişi değil, o kişinin temsil ettiği özgürlük kavramıydı. Kendi içinde yıllarca bastırdığı,
kurallar altına hapsettiği o özgür olma arzusu karşısındaki kişide vücut bulmuştu. Onu düşündüren şey aslında kendi kafesinin parmaklıklarını fark etmesiydi. O kişi sizin hayatınızda sadece bir aktör. Asıl senaryo sizin iç dünyanızda yazılıyor. O kişi berrak ve durgun bir göl gibidir. Suya baktığınızda gördüğünüz yüz o kişiye ait gibi dursa da aslında gördüğünüz suyun yüzeyinden size bakan kendi ruhunuzun yansımasıdır. Enerjetik rezonans ve frekans uyumu.
Evrendeki her şeyin, düşüncelerin ve duyguların bile bir titreşimi olduğu gerçeğinden yola çıkarsak, birini sürekli düşünmek, basit bir takıntıdan öte, enerjetik bir rezonans haline işaret edebilir. İki insan arasında güçlü bir duygusal veya zihinsel bağ kurulduğunda, aralarındaki fiziksel mesafe ne olursa olsun bir frekans uyumu gerçekleşir. Siz o kişiyi düşündüğünüzde aslında bilinciniz o kişinin frekansına ayarlanmış bir radyo alıcısı gibi çalışmaya başlar. Bu durum, tesadüf gibi görünen eş zamanlılıkların, aynı anda birbirini aramanın veya rüyanızda onu görmenizin mantıklı bir açıklamasıdır. Psikolojik olarak beyninizdeki retiküler aktivasyon sistemi o kişiye odaklanmıştır, ancak ruhsal boyutta enerjiniz onun enerjisiyle dans etmektedir. Bu rezonans hali bazen o kişinin de sizi düşündüğünün veya enerjetik alanda size bir mesaj gönderdiğinin işareti olabilir. Ancak bu her zaman romantik bir anlam taşımaz. Bazen sadece iki ruhun aynı gelişim dersinden geçerken birbirlerinin manyetik alanına girmesidir. Düşünceleriniz o kadar yoğunlaşır ki sanki kendi zihninizde değil, ortak bir zihinsel havuzda yüzüyor gibi hissedersiniz. Bu bağ mantıkla açıklanamayan bir çekim kuvveti yaratır ve siz ne kadar kaçmaya çalışırsanız çalışın, enerji sizi tekrar o merkeze çeker. Bu süreçte önemli olan bu enerjiyi yönetmeyi öğrenmek ve bu akışın sizi tüketmesine izin vermemektir. Siz ve o kişi, evrenin devasa orkestrasında aynı notaya basan iki ayrı enstrüman gibisiniz. Sesiniz birbirine karışıyor, yankılanıyor ve bu uyum zihninizde bitmek bilmeyen bir melodiye dönüşüyor. İdealize edilen potansiyel ve beklenti. Sıklıkla düştüğümüz en büyük tuzaklardan biri, gerçekteki kişiyi değil, zihnimizde yarattığımız o kişinin ideal versiyonunu düşünmektir. Beynimiz, eksik parçaları tamamlama konusunda ustadır ve bir kişiye karşı yoğun duygular beslediğimizde, onun boşluklarını kendi arzularımızla, hayallerimizle ve beklentilerimizle doldururuz. Bu noktada sürekli düşündüğünüz şey o kişinin şu anki gerçekliği değil, olabileceği potansiyelidir. Psikolojik olarak bu durum, beynin ödül merkezini tetikler çünkü hayal kurmak, gerçekliğin acımasızlığından kaçmak için mükemmel bir sığınaktır. Siz o kişiyi düşünürken aslında kendinize yarattığınız o kusursuz senaryonun başrol oyuncusunu izlemektesinizdir. Bu durum ruhsal bir körlük yaratabilir çünkü gerçeği olduğu gibi görmeyi reddetmek ruhun büyümesini engeller. Zihninizdeki o kişi sizi her zaman anlayan,
her zaman seven ve her zaman yanınızda olan bir figüre dönüşür. Oysa gerçek hayattaki kişi belki de bu özelliklerin hiçbirine sahip değildir. Bu düşünce döngüsü aslında sizin sevgiye, anlaşılmaya ve tamamlanmaya duyduğunuz derin açlığın bir göstergesidir.
O kişiyi bir kaideye oturtup ona insanüstü özellikler yüklediğinizde kendi gücünüzü de ona teslim etmiş olursunuz. Sürekli onu düşünmek, kendi yarattığınız sanat eserine hayranlıkla bakmak gibidir. Ancak unutmayın ki o eser sadece sizin zihninizin tuvalinde yaşamaktadır. Zihninizdeki bu imge, beyaz bir perdeye yansıtılan muhteşem bir film gibidir. Ancak ışıklar yandığında ve film bittiğinde karşınızda sadece boş, beyaz bir perde olduğunu ve o görüntülerin kaynağının sizin kendi projeksiyon makinanız olduğunu fark etmeniz gerekir. Sezgilerin ve bilinçaltının uyarısı. Bazen mantığınız her şey yolunda dese veya bu kişiyi unutmalıyım diye diretse bile bilinçaltınız ve sezgileriniz farklı bir hikaye anlatır.
Birini sebepsiz yere ve aniden çok yoğun bir şekilde düşünmeye başlamanız, rasyonel zihninizin henüz algılayamadığı bir veriyi derin sezgilerinizin yakalamış olmasından kaynaklanabilir. İnsan beyni saniyede milyonlarca veriyi işler ancak biz bunun çok azını bilinçli olarak fark ederiz. Geri kalanı bilinçaltında depolanır. Belki o kişinin bir bakışı, ses tonundaki bir titreşim veya aranızdaki enerjetik bir değişim sisteminizde bir alarm ziline basmıştır. Bu sürekli düşünme hali, içsel rehberinizin size "Buraya bak, burada görmen gereken bir şey var" deme şeklidir. Bu durum her zaman olumlu olmak zorunda değildir. Bazen bir tehlikeyi, bir uyumsuzluğu veya o kişinin hayatında giden ters bir durumu hissetmenizle de tetiklenebilir. Modern dünyada sezgilerimizi dinlemeyi unuttuk ancak onlar hala bizimle konuşmaya devam ediyor. Ruhsal bakış açısıyla bu üçüncü gözünüzün veya kalp gözünüzün o kişiyle ilgili bir gerçeği taramasıdır. Zihninizdeki bu ısrarcı düşünceler
aslında ruhunuzun size gönderdiği şifreli mektuplardır. Onları susturmak yerine içeriğine odaklanmak, bu düşünce bana ne hissettiriyor? Korku mu, heyecan mı, yoksa derin bir hüzün mü diye sormak gerekir. Düşünceleriniz, okyanusun derinliklerinden yüzeye doğru hızla çıkan hava kabarcıkları gibidir. Yüzeye çıktıklarında patlarlar, ancak asıl önemli olan onların hangi derinlikten ve neden yukarıya doğru yola çıktığını anlayabilmektir. Peki bu düşünceler zihninize her hücum ettiğinde, kalbinizin en derin yerinde hissettiğiniz o ilk, saf duygu tam olarak nedir? Kimyasal bağlılık ve dopamin döngüsü. Romantik veya yoğun duygusal ilişkilerin beynimizde yarattığı etki, biyolojik olarak bir bağımlılık mekanizmasına çok benzer. Birini sürekli düşünmenizin en somut ve bilimsel nedenlerinden biri, beyninizin o kişiyle ilişkilendirdiği iyi hissetme hormonlarına, özellikle de dopamine duyduğu açlıktır.
O kişiyi düşündüğünüzde,
onunla ilgili güzel bir anıyı canlandırdığınızda veya ondan bir mesaj beklediğinizde, beyniniz ödül sistemini devreye sokar ve size geçici bir haz yaşatır. Ancak bu haz kısa sürdüğü için zihin tekrar aynı doza ulaşmak adına rotayı yeniden o kişiye çevirir. Bu, iradenizin zayıf olduğu anlamına gelmez. Sadece beyin kimyanızın mutluluk kaynağı olarak o kişiyi kodladığını gösterir. Bu döngüsel düşünme hali ruhsal bir sınavı da beraberinde getirir. Mutluluğun kaynağını dışarıda değil, içeride aramak. Eğer içsel huzurunuz ve neşeniz sadece o kişinin varlığına veya ilgisine bağlıysa, zihniniz sürekli o kaynağı kontrol etme ihtiyacı hissedecektir. Bu mekanizmayı anlamak, kendinizi suçlamayı bırakıp iyileşme sürecine geçmenin ilk adımıdır. Beyniniz eski bir patikada yürümeye alışmıştır ve o patika hep o kişiye çıkar. Yapmanız gereken, zihinsel ormanınızda yeni yollar, yeni nöral bağlantılar inşa etmektir. Kendi kendinize ürettiğiniz mutluluk,
dışarıdan gelen bir dozdan çok daha sürdürülebilir ve gerçektir. O kişiyi düşünmek, gece karanlığında bir pervane böceğinin sokak lambasının ışığına çekilmesi gibidir. Işık parlak ve çekicidir. Ancak pervanenin kendi yönünü bulabilmesi için o yapay ışıktan uzaklaşıp ay ışığını veya kendi iç pusulasını takip etmesi gerekir. Karmik öğretiler ve ruhsal kontratlar. Spiritüel gelişim yolculuğunda hayatımıza giren hiç kimsenin tesadüf olmadığına, her karşılaşmanın daha yüksek bir planın parçası olduğuna inanılır. Birini aklınızdan çıkaramıyorsanız, bunun sebebi o kişiyle olan ruhsal kontratınızın veya öğrenmeniz gereken dersin henüz tamamlanmamış olması olabilir. Bu bakış açısına göre o kişi sizin hayatınıza belirli bir şeyi öğretmek için girmiştir. Sabrı, sınır çizmeyi, kendini sevmeyi veya affetmeyi. Zihninizdeki bu yoğunluk dersin hala aktif olduğunu ve ruhunuzun bu deneyimi tamamen sindirip bilgelik haline getirmeye çalıştığını gösterir. Karmik bağlar genellikle yoğun,
tutkulu ama aynı zamanda zorlayıcıdır. Sizi konfor alanınızdan çıkarıp büyümeye zorlar. Bu süreçte zihin o kişiye takılıp kalsa da asıl odaklanılması gereken nokta o kişinin bize ne öğrettiğidir. Eğer sürekli aynı acıyı veya özlemi hissediyorsanız belki de dersi henüz almamışsınızdır. Neden o sorusu yerine neden şimdi ve bu bana ne katıyor sorusunu sormak enerjiyi değiştirecektir. Ruhsal bir bağ sizi aşağı çekmek için değil, sizi yükseltmek için oradadır. Ancak bu yükseliş bazen sancılı olabilir.
O kişiyi düşünmekten vazgeçemiyorsanız, belki de henüz affetmeniz gereken bir şeyler veya serbest bırakmanız gereken bir geçmiş vardır. Bu kişi, hayatınızın otoyolunda karşınıza çıkan bir yol çalışması tabelası gibidir. Sizi yavaşlatır, belki durdurur ve sinirlendirir. Ama amacı sizi daha güvenli ve sağlam bir yola yönlendirmek, güzergahınızı kendi hayrınıza olacak şekilde yeniden düzenlemektir. Yalnızlık korkusu ve boşluk doldurma. Bazen en zor itiraf o kişiyi değil, o kişinin hayatımızda doldurduğu boşluğu düşündüğümüz gerçeğidir. İnsan sosyal bir varlıktır ve bağlanma ihtiyacı, hayatta kalma içgüdümüz kadar eskidir. Ancak bazen kendi içimizdeki boşluk, değersizlik hissi veya yalnızlık korkusu o kadar büyük olur ki, zihnimiz bu devasa boşluğu kapatmak için bir figür seçer ve ona tutunur. O kişiyi sürekli düşünmek, kendi iç sessizliğimizle ve yalnızlığımızla yüzleşmekten kaçınmanın bir yolu haline gelir. Psikolojik olarak bu bir savunma mekanizmasıdır. Zihin, acı verici bir hiçlikle uğraşmaktansa, acı verici olsa bile bir varlıkla uğraşmayı tercih eder. Bu durum, kendinizle olan ilişkinizi gözden geçirmeniz için büyük bir fırsattır. Eğer zihniniz sürekli dışarıda birini arıyorsa, içerideki evde kimse yok demektir. Ruhsal olgunluk, kendi kendine yetebilmeyi ve kendi yalnızlığında huzur bulabilmeyi gerektirir. O kişiyi düşünmek, aslında ben buradayım, beni gör, beni sev diye haykıran kendi iç çocuğunuzun sesini o kişinin suretine büründürerek duyma çabanızdır. Bu boşluğu başka bir insanla doldurmaya çalışmak, dipsiz bir kuyuya su taşımaya benzer. Asla dolmaz. Ancak o boşluğu kendi sevginizle, şefkatinizle doldurduğunuzda, o kişiye olan obsesif düşüncelerin de sihirli bir şekilde azaldığını görürsünüz. Sürekli o kişiyi düşünmek, soğuk bir kış gününde ısınmak için başkasının ateşine el uzatmak gibidir. Oysa sizin göğsünüzün tam ortasında sadece üzerindeki külleri üflemenizi bekleyen, size ait sönmez bir kor, kendi ateşiniz zaten mevcuttur. Geçmişin melankolisi ve güvenli liman arayışı. Zihnimiz, bilinmeyenin tekinsizliğinden korktuğu için tanıdık olanın acısına sığınmaya sever. Birini sürekli düşünmek, bazen geçmişin güvenli, bilindik ve öngörülebilir sularında yüzme isteğidir. Gelecek belirsizdir, yeni insanlar risklidir. Ancak o kişiyle olan geçmiş, ne kadar kötü bitmiş olursa olsun bilinendir. Beyin, enerji tasarrufu yapmak ve hayatta kalmak için bildiği yolları tercih eder.
Bu yüzden o kişiyi düşünmek, aslında o kişiye duyulan aşktan ziyade, geçmişte hissettiğiniz o evde olma duygusuna duyulan özlemdir. Nostalji, zihnin en tatlı ve en tehlikeli oyunlarından biridir. Geçmişi olduğundan daha parlak, daha sıcak gösterir.
Ruhsal açıdan bu durum, şimdiki anın gücünü reddetmektir. Siz geçmişteki anıların içinde yaşarken, bugünün size sunduğu mucizeleri kaçırırsınız. O kişi, sizin geçmişteki bir versiyonunuzun şahididir ve onu düşünmek, o eski benliğinizi canlı tutma çabasıdır. Ancak gelişim, eski deriyi atmayı ve yeniye yer açmayı gerektirir. Sürekli geriye bakarak ilerleyemezsiniz. Zihninizdeki o anılar müzesini gezmek keyifli olabilir ama orada yaşayamazsınız. Geçmiş, ziyaret edilecek bir yerdir, ikamet edilecek bir ev değildir. Bu düşünceler, tavan arasından çıkarıp baktığınız eski, tozlu fotoğraf albümleri gibidir. O karelerdeki gülümsemeler gerçektir ve değerlidir, ancak o an donmuştur ve siz artık o fotoğraftaki kişi değilsiniz.
Zaman aktı ve siz değiştiniz. Tekamül ve dönüşümün habercisi. Son ve belki de en umut verici nokta şudur. Birini sürekli düşünmeniz, hayatınızda büyük bir dönüşümün eşiğinde olduğunuzun habercisidir. O kişi sadece bir katalizördür. Yani değişimi başlatan ama sürecin kendisi olmayan bir unsurdur. Psikolojide krizler genellikle büyümenin öncüsüdür. Bu zihinsel yoğunluk, içsel sisteminizin yeniden yapılandığını, eski inanç kalıplarınızın kırıldığını ve yeni bir farkındalık seviyesine geçtiğinizi gösterir. Acı, baskı ve obsesif düşünceler, elmasın oluşması için gereken basınç gibidir. Siz o kişiyi düşündüğünüzü sanırsınız ama aslında ruhunuz, kozasından çıkmaya çalışan bir kelebek gibi duvarlarını zorlamaktadır. Bu süreçte o kişiye teşekkür etmelisiniz. Çünkü o olmasaydı kendi derinliklerinize bu kadar inemeyecek, bu yaralarınızı göremeyecek ve iyileşme fırsatı bulamayacaktınız. O kişi sizin uyanışınızın alarm saatidir. Alarm çaldığında sese kızabilirsiniz
ama sizi uyandırdığı için işlevini yerine getirmiştir. Artık uyanma ve güne başlama vaktidir. Düşüncelerinizin odağını ondan alıp bene çevirdiğinizde, bu sancılı sürecin aslında muazzam bir doğum sancısı olduğunu fark edeceksiniz. Bu deneyim, toprağın altındaki tohumun çatlama anına benzer. Tohum için bu bir yok oluş ve büyük bir baskı gibi görünür. Her yer karanlıktır ve sıkışmıştır. Oysa bu son değil, güneşe doğru uzanacak o muhteşem filizin başlangıcıdır. Yolculuğumuzun sonuna geldiğimizde, o tanıdık yüzün zihninizde neden bu kadar yer kapladığını artık daha berrak bir şekilde görebildiğinizi umuyorum. Siz zayıf değilsiniz, iradesiz veya takıntılı hiç değilsiniz. Siz sadece derin bir duygusal zekaya sahip, bağlantıları hisseden ve ruhsal tekamül yolunda ilerleyen bir insansınız.
Zihninizdeki bu düşünce fırtınası, sizin insan olduğunuzun, sevme kapasitenizin ve kendinizi anlama arzunuzun en güçlü kanıtıdır. Yaşadığınız her zihinsel döngü, her hatırlayış ve her iç sızısı,
sizi kendi merkezinize, kendi özünüze biraz daha yaklaştıran birer basamaktır. Artık bu düşünceler geldiğinde onlarla savaşmak yerine onları nazik bir misafir gibi karşılayıp uğurlama zamanı gelmiştir. Derin bir nefes alın ve kendinize şunu hatırlatın. Bu düşünceler bana ait olabilir ama beni tanımlamazlar. Ben bu nehrin kendisiyim, düşünceler ise sadece suyun üzerindeki yapraklar. İyileşme, o kişiyi tamamen unutmak demek değildir. İyileşme, o kişi aklınıza geldiğinde artık canınızın yanmaması, nefesinizin kesilmemesi ve kendi hayatınıza huzurla devam edebilmenizdir. Enerjinizi sizi tüketen bir geçmişten alıp sizi bekleyen o parlak geleceğe ve şimdiki anın huzuruna yönlendirin. Unutmayın, en karanlık gecenin bile bir sabahı vardır ve zihninizdeki bu sis perdesi yerini mutlaka güneşli bir gökyüzüne bırakacaktır. Eğer bu kelimeler ruhunuza dokunduysa, kalbinizdeki yükün biraz olsun hafiflediğini hissettiyseniz,
bu yolculuğa bizimle devam etmek için kanala abone olabilir ve bu videoyu zihnindeki seslerle tek başına mücadele ettiğini düşünen bir dostunuzla paylaşarak onun da kalbine bir ışık yakabilirsiniz.